Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yavru dobermanlarımızda tasma ile yanında gezmeyi anlatacağım. Çünkü artık çekiştirmek, sağa sola kaçmak yok. Bunun tüm çözümünü sizlerle paylaşacağım. Bunlar neler mi olacak? Hiç daha fazla uzatmadan sizlerle paylaşayım. Dostunuz artık yanınızda gezecek. Çünkü başka alternatifi olmayacak. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Niye konuşmuyorsun sen ya?
Beni mi bekliyorsun? Ben başladım.
Eee ne bileyim.
<laughs> Tamam.
<laughs> Öyle bir durdun ki dedim ne oluyor? Boyka takip et. Hayır.
Arkadaşlar kanala destek olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ki zaten kralın diğer videolarından biliyorsunuz Boyka.
Şimdi. Evet.
Kardeşim sağ olsun, normalde diğer komutları öğretirken zaten altyapı olarak yanında yürümeyi her zaman eğitim öncesi, ki videolardan da fark etmişsinizdir. Şöyle iki üç tur dolanır Mevlana gibi maşallah. <laughs> Yanında yürütür.
Ama altyapı bak silah gibi oldu.
Aynen öyle. Yani şu an görüyorsunuz herhangi bir komut vermeden tam gerektiği gibi oldu. Yani bu eğitimin aslında bu eğitim tamamen diğer eğitimler verilirken altyapı olarak oluşturuldu. Ama faydasını görüyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar tasmayı tasmayı yanınızda sıfır tutun. Şu şekilde dostunuzun sizi geçemeyeceği vaziyette yürüyüşe başlayın. Şimdi bunu göstereceğim ama tasma sıfır. Gidiyorum. Boyka. Gel. Gel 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 bak. Hiçbir şekilde sizi geçemeyecek. İleri doğru gittiğinde tasma otomatikmen onu durduracak. Bu belirli bir süre sonra dostunuzun sizi geçmemesi, sizinle beraber yürümesini gösterecek. <laughs> Benim dostum sıkıldı. Şımarıklık istiyor. <laughs> Boyka gel buraya. Gel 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 gel. Bekle. Otur. Bak şimdi ağır vasıtaya bak. Boyka otur.
Yalnız
Ne? Bak şımarıklığa bak bak bak.
<laughs>
<laughs> Ben sana ne dedim? Şimdi bu gibi durumlarda arkadaşlar sinirlenmeyin. Yapmanız gereken tek şey olayın ciddiyetini ona göstermek. Hemen onu gösterelim. Takip et. Takip et. Biraz ileri gider misin abi? Git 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 git. Bekle. Boyka. Otur.
Olayın ciddiyeti bu. Çünkü arkadaşlar ben sizlerle konuşurken gülüyorum, eğleniyorum. O da bunun farkında. Öylelik böylelikle şımarıyor. Hani yüz buluyor.
Yani kameralara oynuyor.
Aynen öyle.
Aynen olmazsız.
Bunun sebebi de her zaman diyorum ki eğitim sırasında otoriter olun, ciddi olun ki dostunuz eğitimi alabilsin.
<laughs>
Çünkü dostlarımız her zaman üç yaşındaki, beş yaşındaki bir çocuk gibidir. Her an oyun oynamak için fırsat kollar. Bu da en büyük göstergesi oldu sizlere. Yani takip et komutunda bu hareket var. Bir de şu hareket var. Zinciri arkadan atıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Hani beraber yürürken olur da si geçerken arka taraftan çekiyorsunuz. Böylelikle dostunuz arkada kalıyor. Bunu da aşağı doğru giderek yapalım. Boyka takip et. Her türlü yanımda kalıyor. Çünkü mesafe yok. Gidemiyor. Dön Boyka. Fazla götümüzü göstermeyelim. <laughs> Her türlü yanımızda kalıyor. Evet arkadaşlar, böylelikle dostlarımızı yanımızda gezdirme, sağa sola koşturma gibi sıkıntıların çözümünü sizlerle paylaştık. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Değil mi lan? Sıpa.
Peki bazen dostlarımız böyle enerji dolu oluyor. Hızla, belki sen videoyu bitirdin ama benim aklıma soru geldi, sormak istedim.
Hı.
Yani hızla ileriye doğru gidiyor. Sürekli çekiştirme problemi var.
Evet.
Genelde öyle problemler var zaten dostlarımızla. O durumlarda ne yapıyoruz? Kayıttayız, daha bitmedi Boyka, dur.
Hı. Ne?
<laughs> Çekiştirme durumlarında.
Çekiştirme durumları, ha, fazla enerji. O durumda arkadaşlar öncelikle dostumuzun enerjisini atmasına yardımcı oluyoruz.
Hı.
Bak bak ne yapıyorsun sen? Hayır.
<laughs>
Dostumuzun enerjisini atmasına yardımcı oluyoruz. Bunu da onunla oyun oynayarak veya onunla beraber koşarak, spor yaparak her türlü hani bir tenis topu ayarlayın. Sağa atın, sola atın. Kızın mesela şu durumda hayır. Gel buraya. Şımardığında onu uyarın şu an yaptığım gibi. Olay bu kadar basit.
Çekiştirirken de aynen arkadaşlar.
Çekiştirirken de aynı şekilde bir uyarıda bulanırsanız köpeğiniz durur.
Bu şekilde sert bir şekilde uyarırsanız
Ama ben köpeğime hani sert davranmak istemiyorum, şey yapmak istemiyorum diyorsanızsa enerjisini önce attıracaksınız. Ondan sonra hayır.
sert davranmayan adam eğitemez kardeşim. Öyle bir dünya yok.
Ya tabii canım.
Yani eğitim konusunda otoriter, dominant olacaksınız arkadaşlar. Özellikle sert karakterli köpeklerde. Yani görüyorsunuz şu an Boyka bile. Yani o biliyor her kayıt sonrası <laughs> şımarıklıklar yapıyoruz, oynuyoruz ama hala kayıttayız Boyka. Onun farkında değil.
Onu bak bak. Şimdi <laughs> gel Boyka gel. Gel hele gel. Gel. Şimdi o uyarıyı da gösterelim.
Hayır. Uyarı bundan ibaret arkadaşlar.
<laughs>
Kanalıma abone olmayı, like atmayı, düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sıpa. İlla böyle mi olmak istiyorsun? Hadi.